Dolandırıcılar bu kez evde maske yapmak isteyen kadınları hedef aldı. Sadece yedi liralık bir ücret karşılığında maske malzemeleri tedarik edeceklerini söylüyorlar ama bu vaatten sonra bir, kendilerine bir daha ulaşılamıyor. Dolandırıcılığın miktarı ilk başta ufak gibi görünse de sadece dijital platformlara sızarak ayda kırk elli bin liralık haksız kazanç elde edenler belirlendi. Savcılığa suç duyurusu yapıldı.
Bu dönemde en hassas olan konu tabii ki de sağlık. Maske, terlik gibi konular e, özellikle dolancıların kullandıkları araç oluyor. Hedef kitlelerinde de gördüğümüz şey daha çok e, evde oturan ev hanımı, e, çalışmayan ev hanımı, orta yaşlı ev hanımları diyebiliriz.
Bu kez evde kendine salgın sürecinde iş imkanı yaratmak isteyen ev hanımlarını hedef aldılar. Dolandırıcılar kendilerine yedi liralık bir kargo ücreti gönderilmesi karşılığında maske malzemesi tedarik etmeyi vaat ediyor. Düşük bir ücret istendiği için bu talep ilk başta şüphe çekmiyor.
Siz nasıl tespit ettiniz bunu? Ne gibi şikayetler aldınız?
Ücretli platform olduğumuz için önce bir ücret ödüyorlar ve gerçekten e, eleman arıyorlarmış gibi iş ilanı veriyorlar. Bizim ilk tespitimiz kullanıcılarımızdan bir tanesi, iş arayanlardan bir tanesi şikayeti üzerine oldu. yedi lira ödediğini fakat bir geri dönüş alamadığını söyledi. Şirketi araştırdık, şirketi bulamıyoruz.
Bazı ilanlar olan olağan dışı talep de dijital platform yöneticilerinin dikkatini çekti. Bir dolandırıcının bir ayda yaklaşık kırk bin liralık bir haksız kazanç elde ettiği belirlendi.
İlk iki saatte iki yüz başvuru olmuştu. İlk dört gün içinde altı yüz yedi yüz tane başvuru vardı. Sadece bizim sistem üzerinden. Ortalama elli altmış başvuru gelir bizim sistemde bir ilanı ilk iki saat içinde.
Tüketici olarak veya kullanıcı olarak nelere dikkat etmemiz lazım?
Lütfen sizden ücret isteyenlere ciddiye almayın. Çünkü işverenin size işe başlamadan ücret istemesi yasaktır. Eğitim kurumları isteyebilir bunu ama şirketler sizden işe başlamadan ücret isteyemez.
Dolandırıcılarla ilgili savcılığa şikayette bulunuldu.